Mardin'in sabahına dair bir sahne düşünün. Dar sokaklardan yükselen motor sesleri, yola koyulmuş birkaç otobüs ve toprak yollara vuran far ışıkları. Eğer bin dokuz yüz altmışlarda veya yetmişlerde Mardin'de yaşamışsanız bu seslerin kimden geldiğini hemen bilirdiniz. Tüfekçioğlu. Bugün sizleri bir zaman makinesine davet ediyorum. Bu sadece bir otobüs firması hikayesi değil, bir ailenin azmi, bir şehrin girişimcilik ruhu ve Türkiye'nin ulaşım tarihindeki unutulmaz bir sayfa. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculuk Mardin'den Diyarbakır'a, oradan Beyrut'a, İstanbul'un kalbine ve nihayet bir okulun bahçesine kadar uzanıyor. Ve bu yolculukta her durakta başka bir hikaye var. Her şey bin dokuz yüz kırklı yıllarda başladı. Türkiye henüz karayolu taşımacılığını yeni yeni tanıyordu. Yolların çoğu asfalt değil, toprak. Kamyon ve otomobil sayısı yok denecek kadar az. İşte tam da bu dönemde rahmetli Halil Tüfekçioğlu kaptı kaçtı denen araçlarla Mardin ile Diyarbakır arasında posta taşımaya başladı. O yıllarda bu hat sadece bir ulaşım değil, bir yaşam damarıydı. Postalar zamanında ulaşmazsa haberler gecikir, ticaret aksar, hatta ailelerin selamı bile kaybolurdu. Halil Bey'in bu işi sadece ticaret gözüyle değil, hizmet gözüyle yaptığı söylenir. Sık sık direksiyonun başına geçer, yükü bizzat taşırdı. Bu posta taşımacılığı işi bin dokuz yüz elli beşe kadar sürdü. Ancak bölgede sadece yük değil, insan taşımaya da büyük ihtiyaç vardı. Bu farkındalık yeni bir sayfanın açılmasına neden oldu. bin dokuz yüz altmışlı yıllara gelindiğinde Mardin'in ticareti canlanıyor, göç hareketliliği artıyordu. Bu ortamda Halil Tüfekçioğlu, Süleyman Atmaca ve dönemin diğer girişimcileri Ova otobüslerini kurdu. İlk araç Scania Vabis kamyondan dönüştürülmüş bir otobüstü. Yolcular bazen otobüs yerine benzin kokan bir kamyon kasasında yolculuk yaptıklarını söylerdi ama o yıllarda önemli olan varmak değil, yola çıkabilmekti. Viranşehir ve Ceylanpınar'a başlayan seferler kısa sürede Krupp ve Reo marka otobüslerin alınmasıyla genişledi. Ancak ortaklık ilişkileri her zaman yollar kadar düzgün değildi. Seyfo Caran ayrıldı ve Özova otobüsü kurdu. Ova otobüsleri de ikiye bölündü. Özova ve Ova otobüs. Bu parçalanmalar arasında Tüfekçioğlu kendi adıyla yeni bir otobüs şirketi kurarak yoluna tek başına devam etti. bin dokuz yüz yetmiş üç ile bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında Türkiye'de otobüsçülük hızla gelişirken Tüfekçioğlu firması sınırları aşmaya başladı. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta büyük bir Mardinli topluluk yaşıyordu ve bu nüfusun memleketle bağı hiç kopmamıştı. Tüfekçioğlu, Mardin-Beyrut arasında düzenli otobüs seferleri başlatarak hem yolculara hasret giderme imkanı sundu hem de taşımacılığın uluslararası boyutuna adım attı. Bu dönemde Tüfekçioğlu, Irak'a ihraç edilen otobüslerin taşınmasında da önemli rol oynadı.
Türkiye'nin ürettiği araçların karayoluyla Orta Doğu'ya ulaştırılması görevini üstlendi. Bu sadece bir taşımacılık değil, aynı zamanda bir güven meselesiydi. Çünkü yollar riskliydi. Ama Tüfekçioğlu otobüsleri güven demekti. bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz arasında Mardinli otobüs firmaları güçlerini birleştirip Mardin Seyahat adı altında birleşti. Ama bu birliktelik uzun sürmedi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Tüfekçioğlu ayrıldı, Başaran Uğur Turizm yeniden sahneye çıktı. bin dokuz yüz seksenlerde şirket filosuna Mercedes-Benz O üç yüz iki ve O üç yüz üç otobüsleri katıldı. Bu araçlar konforlu koltukları, güçlü motorları ve uzun yollarda sağladığı dayanıklılıkla bir dönemin sembolüydü. O yıllarda Mardin'den İstanbul'a giden otobüsler yolda mola verdiklerinde yolcular bazen saatlerce sohbet ederdi. Yolculuk bir ulaşım değil, adeta bir maceraydı. Ama bin dokuz yüz doksana gelindiğinde işler zorlaştı. Ekonomik krizler ve Körfez Savaşı taşımacılığı olumsuz etkiledi. Bu zorlukların aşılması için Tüfekçioğlu, Özmartur ve Doğu Tur birleşerek Zümrüt adıyla tek çatı altında toplandı. Fakat bu da kalıcı olmadı. bin dokuz yüz doksan üçte Doğu Ses ve Marsoy şirketleri ortaya çıktı. Tüfekçioğlu ailesi sadece otobüslerle yetinmedi. Yıllar içinde aile İstanbul'a göç etti ve turizm sektöründe yeni bir sayfa açtı. bin dokuz yüz seksen yedide Zeynep Şenda Sevinççioğlu, Titcotour Turizm Seyahat Ajantası'nı kurdu. bin dokuz yüz doksan üçte I T A üyesi olarak dünya çapında bilet sağlayabilen bir acenta haline geldi. Bu firma sadece havayolu bileti değil, vize, araç kiralama, kongre organizasyonu ve İstanbul içi transfer hizmetleri de sunarak Tüfekçioğlu adını karayollarından gökyüzüne taşıdı. Ve belki de bu hikayenin en anlamlı yanı memlekete olan vefa duygusu oldu. iki bin on sekizde aile Mardin Havaalanı karşısındaki dört bin beş yüz metrekarelik arsayı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışladı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim yılında Halil Tüfekçioğlu'nun adını taşıyan modern bir okul açıldı. Bugün bu okulda sekiz yüz öğrenci kırk öğretmen eşliğinde eğitim görüyor. Bu, bir otobüs markasının sadece yolcu taşımakla kalmayıp geleceği de taşıdığını gösteriyor. Tüfekçioğlu ailesinin hikayesi bize şunu söylüyor. Yollar sadece şehirleri değil, kuşakları da birbirine bağlar. Posta taşımacılığından uluslararası seferlere, oradan turizm sektörüne ve eğitime uzanan bu yolculuk, Türkiye'nin girişimcilik ruhunun ve memleket sevgisinin güçlü bir örneği.
Eğer bu yolculuk sizi de geçmişe götürdüyse, nerede o eski otobüsler dedirttiyse ya da size çocukluğunuzun bir seferini hatırlattıysa, bu videoya bir beğeni bırakın. Çünkü bu beğeni sadece bir tuşa basmak değil, bu hikayelerin daha fazla insana ulaşmasına katkı demek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Türkiye'nin yollarından daha anlatılacak çok hikaye var. Yollar uzun, hatıralar güçlü. Bir sonraki durakta buluşmak üzere, hoşça kalın.